Evet arkadaşlar, bugün çok fazla biz video çekiyoruz. Hiçbirini de paylaşamıyoruz. Ondan dolayı ben bu sefer çekip de paylaşamadığımız videoları bir video haline getirip şu anda paylaşacağım. İyi seyirler.
Hadi başlayalım Ali.
Bir de bir tane kalecinin attığını mı atsak?
Ya lan ben şuradayım zaten.
Beyler açı çok iyi söyleyeyim.
Ah.
Oğlum. Dur dur dur.
Biliyorum biliyorum. Çok iyi, çok iyi. Oy!
Cenk Tosun'a koyar mıyız?
Koyamayız kardeşim.
Zaha.
Gol! Gol oldu mu? Oldu.
Ol
Oldu mu? Oldu. Ama olmadı, ben şu köşeye
Kanka içeriye çeldi.
Ama ben benim şu köşeye gol atmam gerekiyor.
Ya.
Ay! Ben ne diyorum oğlum? Eyvah! Eyvah. At! Oh!
Spike'ıma daldılar.
Ya yeter artık. Gel gel.
Oy!
Dedim. Orta geldi. Çok oluyor.
Oldu lan.
Aa!
Ay!
Al işte sen çekemiyorsun.
Aa sen malsın Utku. Zekalı, biz gerçek futbol mu oynuyoruz mal?
At lan sıkıyorsa al, kendin atamıyorsun.
Geldi. Utku! Ben bunu gol sayarım arkadaş.
Sür!
İki. İki. Utku'ya ver.
Çok iyi. Hayır. Boş bırakıyorum o zaman. Oldu bu arada.
Kevin De Bruyne'm ben de.
Haaland'a meydan okuyorum kanki, Dortmund. Tamam oldu sayı ya, boş ver. Tamam oldu sayı. Ay! Yenildi.
Kamera arkası görüntüleri blurlu olarak gösteriyor.
Oldu.
Uy! Çınar yakın çekim.
Oğlum zıpla. Kafayla öyle vuramam.
Ay bu.
Ay!